Başkent Ankara'da festival coşkusu yarın akşam sona erecek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek festivali kaçırmayın çağrısı yapıyor.
Ünlü sanatçılar, birbirinden renkli etkinlikler.
Ankaralılar değil, bütün Türkiye gelsin eğlensinler. Hiçbir şeye para vermiyorlar ama e, doyasıya bir eğleniyorlar.
Büyük Ankara Festivali devam ediyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, bu yıl yedincisi düzenlenen festivali N T V'ye anlattı.
Festival mükemmel gidiyor. Umduğumuzun çok fevkinde gidiyor. E, ortalama seksen binler, doksan binlerde e, her gün vatandaşlarımız burayı ziyaret ediyor. Tabii her tarafta eğlence var. Festival alanında yok yok her şey var. Bedava pamuk şeker yiyorlar, mısır patlağı yiyorlar.
Festivalde güvenlik önlemleri de üst düzeyde. ANFAGÖZ adı verilen ve Türkiye'de ilk kez kablosuz bir sistemle kurulan altmış dört kamerayla tüm festival alanı an be an takip ediliyor.
Girerken üstünüzü arıyorlar. X-ray'den geçiyorsunuz. Etraftan sızmanız da Allah'ın izniyle mümkün değil. İçeride altmış dört tane kamera var. Bizim atlı e, güvenliklerimiz var. Bol miktarda sivil polis var. Yani güvenlik en üst düzeyde. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Büyük Ankara Festivali pazar günü akşamına kadar devam edecek.